Merhaba arkadaşlar, Hanımeli Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere pastanelerde satılan eklerin evde nasıl yapıldığını, hem tarifini hem de yapılışını sizlere göstereceğim. İlk önce muhallebisiyle başlayalım. dört su bardağı süt ilave edelim pişirme tenceremize. Ve daha sonra bir su bardağı dolusu un sütümüzün içerisine ilave ediyoruz. Yarım su bardağı mısır nişastası, buğday nişastası da olabilir, fark etmez. Ve bir su bardağı da şeker. Muhallebimizi orta ateşte göz göz olana kadar pişirelim. Muhallebimizin içerisine biraz böyle sulu bir kıvam bıraktım. Şekerli vanilyayı ve elli gram margarinimizi ilave edelim pişirme tenceresine ve eriyene kadar karıştıralım. Margarinimizi pişirme tenceresine koyduktan sonra muhallebinin içine orta ateşte eriyene kadar böyle karıştıralım. Ve muhallebimiz olmuştur. Bu kıvam yeterli oluyor. Ve ocağımızın altını kapatalım. Muhallebimizi pişirdikten sonra eklerimizin hamuruna geçiyoruz. Bir su bardağı su pişirme tenceremize dökelim. Bir yemek kaşığı şeker, bir paket şekerli vanilya, yüz gram margarin ve çay kaşığının ucuyla bir cimcik tuz yetiyor. Ve ocağımızın altını açalım. Yağımız eriyene kadar suyumuzun içinde karıştıralım yağı.
Yağımız eridi, suyumuz kaynadı. Suyumuz kaynadıktan sonra pişirme tenceremize bir su bardağı dolusu unumuzu ilave edelim. Ve ocağımızın altını kapatalım. Unumuzu suyumuzla beraber karıştıralım. Eklerimizin hamuru bu şekilde olacak. Yumuşacık. Ve soğumaya bırakalım bunu. Olmuştur. Muhallebimizin içerisine bir paket krem şantiyi ilave edelim. Ve daha sonra muhallebiyi pürüzsüz kıvama gelene kadar mikserle sürekli çırpalım. Muhallebimizi pürüzsüz kıvama getirdim ve kenara alıyoruz. Eklerimizin hamuru soğudu ve içerisine bir çay kaşığı kabartma tozu ve daha sonra bir adet yumurtayı yoğurma kabımıza alalım. Hepsini birden yumurtamızı boşaltmayalım. Hamurumuzu yumurtalarımı, yumurtaları tek tek yedirtelim. Ve ikinci yumurtamızı döküyorum. İkinci yumurtamızı da hamurumuza yedirdim ve üçüncüsünü döküyorum. Bunu da aynı şekilde yoğuralım. Eklerimizin hamurunu hazırladım ve sıkma torbamıza alalım.
Ve daha sonrasında fırın tepsimize yağlı kağıdımızı serelim. Hamurumuzu fırın tepsimize önce bir parmağımızı suya batırıyoruz. Daha sonra fırın tepsimize sıkıyoruz. Bu boyutlarda yeterli oluyor. Kenarını düzeltelim. Tekrar elimizi suya batıralım. Ve daha sonra aynı işlemi tekrardan yapalım. Fırın tepsimizi bu şekilde dolduruyoruz. Eklerimizin hamurunu bu şekilde fırın tepsimize sıktım. yüz seksen derecede otuz dakika pişirelim. Ve yirmi beş dakika boyunca fırınımızın kapağını hiç açmayalım tepsimizi verdikten sonra. Eğer açıp kapatırsak eklerimiz güzel pişmez, içleri çiğ kalır. yirmi beş dakika boyunca fırınımız kapalı dursun. Ve yirmi beş dakika dolduktan sonra açtık, açalım. Eğer pişmediyse bir beş dakika daha pişirelim. Toplam otuz dakika pişireceğiz ve fırınımıza gönderiyorum tepsimizi. Eklerimizi fırından çıkarttım ve bu şekilde oldu. Nar gibi kızardılar ve soğumaya bırakıyorum arkadaşlar. Eklerimiz soğudu ve bir bıçakla bu uç kısımlarını bu şekilde keselim. Muhallebimizi içine sıkmak için bu şekilde kesiyoruz ve daha kolay oluyor sıkması. Eklerimizin kesme işlemini tamamladım ve daha sonra muhallebimizi sıkma torbasına alalım. Böyle bir aparat kullanırsanız daha kolay oluyor. Kestiğimiz yerlere daha kolay girmiş oluyor ve ucu da bu kadar geniş olsun. Ve içerisine muhallebimizi alalım. Muhallebimiz pasta kreması gibi oldu. Çok güzel oldu. Ve ekleri de çok güzel yakışıyor. Bu şekilde yaparsanız içerisi çok dolgun oluyor muhallebisi.
Muhallebimizi sıkma torbasına doldurdum. Ve bu şekilde uç kısmına aparatımızı yerleştiriyoruz. İçerisi çok dolgun oluyor böyle yaparsak. Muhallebimizi biraz dışına çıkartalım ve tekrardan çevirelim. Burayı da dolduralım. Aynı işlemi eklerimiz bitene kadar yapalım. Bu şekilde. Eklerimizin içer, içini doldurdum ve bu şekilde oldu. Harika görünüyorlar. Ve çikolata sosunu hazırlayalım arkadaşlar. Gerekli malzemelerimiz üç paket sütlü çikolatamızı kabımıza alalım. Çikolatalarımızı erittim ve eklerimizi teker teker üzerine bu şekilde çikolatamıza bandıralım. Ve şuralarını da çikolatayla kapatalım. Eklerimizin hepsini aynı bu şekilde bitirene kadar devam edelim. Uç kısımlarını çikolatayla tekrar kapatıyoruz. Bu şekilde yaparsanız daha kolay oluyor. Eklerimizin üzerine çikolata ile kapladım hepsini ve üzerini süslemek için fıstık ve beyaz çikolata kullanacağım. Sizde yok ise beyaz çikolata da kullanmayabilirsiniz ama bu şekilde de çok güzel yakışıyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Pastanelerde satılan eklerden daha güzel oluyor. Kreması dolgun oluyor, yumurta kokusu olmuyor. Muhteşem oluyor. Ve yirmi bir tane verdiğim tarifte yirmi bir tane ekler çıktı. Yapmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Ve fıstık ile süsleyelim.
Ve bu şekilde güzel oldu. Eğer yoksa böyle de bırakabilirsiniz. Fıstık veya fındık serpebilirsiniz ya da Hindistan cevizi de olur. Fark etmez. Evinizde ne bulunuyorsa süslemesini o şekilde yapabilirsiniz. Ve dolabıma gönderiyorum. Soğumalar üzeri donması için bir saat dolapta bekletiyorum. Eklerimizi dolapta bir saat dinlendirdim çikolataları donana kadar ve sunumuna geçiyorum arkadaşlar. Sunumunu hazırladım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdiden yapıp ve deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Hanımeli Tarifleri kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.